Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Akyol kardeşlerden siparişim geldi. Biliyorsunuz beraber yapmıştık bu alışverişi. Şimdi e, bir de şöyle bir düzenimi göstereyim. Bunları da bu kafese koymak zorunda kaldım. Çünkü dişi yumurtlayacak. E, ve gerçekten ileriye dönük çok e, farklı kararlar aldım arkadaşlar takımlarımla alakalı olaraktan. Hatta e, şöyle söyleyeyim bakayım, bir, iki, üç, dört, dört takım falan gider diye düşünüyorum. Hatta dört takım beş takıma kadar çıkabilme durumu var. Ee, bir dört beş takım kesin göndermeyi düşünüyorum. Ee, bakalım hani ilerleyen günlerde durum neyi gösterecek ama ben gerçekten e, şu an için e, yani en az üç takımı göndereceğim en az. E, ve hani çok güzel kuşlar getireceğim ve hepsi de safkan olacak. Buna emin olabilirsiniz. E, bundan sonra zaten bu alışverişin sonrasında tekrardan devam edeceğim. E, ürünleri tam anlamıyla tamamladıktan sonra bakın ben e, bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Ee, her zaman şunu söylüyorum. Önce kafesiniz, mesela bu tür üretim videolarıyla alakalı konuşmak gerekirse en başında bir not olarak düşeyim bunu. Konumuz bu değil ama. Ee, hani diyorum ya ilk önce malzemelerinizi tamamlayın diye. Ben de ilk önce öyle. Şimdi kuşlarımı tamamladıktan sonra e, bu malzemelere çok fazlasıyla yoğunluk verdim ve bunları tamamlamadan yeni bir kuş almayı asla düşünmüyorum. Ee, buranın da ölçülerini falan aldım. Bakın buradakini çektim bu tarafa. Ee, bunun üzerine kafes falan koydum. Onun dışında bu, bakın burada yeni ürünlerim var. İçlerine doldurdum. Ee, kutunun içinde de sadece e, plastik ürünlerim kaldı. Onları da zaten yeni kafeslerimin malzemelerini buraya koy, e, koyacağım, dolduracağım. Emin olun çok güzel olacak. Aynı bu sistem olacak e, burada da. Burada da aynı sistem olacak ve e, M D F kafes kırk beş otuz beş beş olanlar gidecek. Bu arada şunu da belirteyim. kırk beş otuz beş kafeslerimi de satıyorum. E, yuvalıklarıyla beraber üç tane kafes, üç tane yuvalık, e, kafeslerin hepsi de ızgaralı. Aynı bunlardaki gibi arkadaşlar ızgaralar mevcut. Hani o yüzden e, ona göre komple göndereceğim. Hiç şey yapmayacağım. Bekletmeyeceğim. E, yuvalık siparişimi verdim. E, gidip elden teslim alacaklarımı da önümüzdeki hafta almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yuvalıklarım da anca zaten önümüzdeki hafta gelir. Çoğunu tamamladık sayılır. Sadece kafeslerim eksik. Salma kafes için de görüştüm. E, ya bakalım dayım beraber yaparız dedi ama e, belki onu bile beklemem. E, sipariş ederim. Çünkü bir yer buldum. Eğer olursa oradan P V C kafes sipariş edeceğim. Evet şimdi e, ürünlerime bir gelmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şurayı bir göstereyim. Burada akıllı yemlikleri topladım. E, Murat abiden akıllı yemlik alacağım. Tünek, suluk. E, bunları Murat abiden alacağım. Keşke Akyol kardeşlerden alsaydım. Hiç aklıma bile gelmedi. Murat abiden alacaklarımı aslında oradan da alabilirdim. Hani bir daha taşımamak derdine. E, bunların da gerçekten hem kutuları hem bantları bile kendi isimlerince baksanıza. Bandında bile kendi adı yazıyor. Hani bayıldım <laughs> gerçekten. Bayıldım. E, burada Tek bir poşet bıraktım bunlara ait. Çünkü diğerlerini yerleştirmek zorunda kaldım. Allah razı olsun, kargocu da içine etmiş her şeyin. Ee, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane kalamar kemiği tutacağım. beş tane de kumlu. Kumlu beyaz sipariş etmiştim. Böyle göndermeleri çok daha iyi. Hoşuma da gitti. Bir de az önce e, benden kuş alan bir tane öğretmen tanıdığım var. E, hatta benim küçüklüğüme kadar bilir yani. Beraber e, bayağı bir tanışırız. <laughs> Şimdi arkadaşlar işin komik tarafı şu. Neden gülüyorum? Ben buna Özge'nin kızını verdim, tamam mı? E, ve Özge'nin kızı yumurtladı. Erkeğinden kaynaklı olarak sürekli olarak boş çıkartıyordu yumurtaları. Ve sonrasında beni şey diye arıyor. Tuğçe ilk yavrum çıktı falan diye arıyor arkadaşlar. Hani gerçekten e, tek kuş versek dahi çok şükür Allah hani hiçbir problem yaşanmadı. Ve şu anda gerçekten e, deli gibi kuşlar çalışan kuşlar. Yani hani çok güzel bir şekilde çalışıyorlar maşallah. Ve ilk yavruları da çıktı. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. E, yavruluğundan beri büyütüyordu yani onu. Evet, onu da bir söylemiş olalım. Ve buram buram emek kokan dolabımızı bir açalım arkadaşlar. Ops. Bir şey uçtu ama. Şu uçtu. Bunun içine yulaf koydum. Bu benim teyzemden geldi arkadaşlar. Teyzem verdi bunu bana. Hani dedi ki Tuğçe böyle böyle kuşu sattım, bunu sen al. Ee, yemi kalmış elinde. Dedi ne yapacağım ben bunu, vermeye de unuttum dedi. Onu da şey yapacağım. Ee, şimdi arkadaşlar yemi ben biraz böyle kuşlara harmanlayıp başka şeylerle harmanlayıp da vereceğim. Ee, ilerleyen günlerde onları da göreceksiniz. Şimdi bunun ben şeyini attım, hemen göstereyim bir saniye. Şurada bir çöpün içine atmıştım. Aha bu. Kuştat organik kuş toprağı diye e, geçiyor arkadaşlar. Ben üç litre olanı sipariş ettim. Bir dahakine kova sipariş ederim muhtemelen. Bir deneme amaçlı bunu sipariş ettim. E, bildiğiniz toprak arkadaşlar. Hiç öyle şey yok. Ekstrem bir şey yok. Bildiğiniz toprak yani bu. Hemen bir açıp göstereyim. Kutu açılımı diye bildiğiniz <laughs> öncesinden planlanmış. Ha bu arada şunlar da benim kaybolan folluklarım. Onları da buldum. Evet, toprak bu. Gördüğünüz gibi. Keşke bir litre daha alsaydım. Bundan e, en azından şu üstünü tamamlardı. Yarıda kalmamış olurdu. Değişik bir toprak. Yani hani nemlenmiş çaya benziyor. Kuru çay var ya, nemlenmiş hali. Ona benziyor. Şöyle bir netleyelim. Netlese iyi olacaktı. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir toprak. E, mamaya katılıyor arkadaşlar. Yani her mama verişimde ben bir çorba kaşığı kadar bundan katmayı düşünüyorum. Üzerinde de zaten yirmi beş gram diyor muhtemelen. Ee, hemen hemen aynı gelir diye düşünüyorum. Şimdi bunu yukarıya koyalım. Birinci ürünümüz buydu. En çok aradığım ürünlerden biri de buydu. Onun yanında bir de kuş kömürü vardı. Onu da göstereceğim. Bir de benim şöyle kafama esen bir mama. Hepsi sığmadı. Buna da koydum. Kurtlu mama. Arkadaşlar çok güzel. <laughs> İçinde kurtlar ölü ölü.
Gördüğünüz gibi. Ya bunlar normalde fırınlanıyor ya mamalar. Hani kek kıvamına getiriliyor, fırınlanıyor. Ee, içinde haliyle kurtları da fırınlanmış oluyor. Umarım ölü olarak fırınlanıyordur. Böyle. Bunlar canlı kurt. Bir ara bana esti e, bunu üretmek. Hani dedim ki ben bundan üreteyim falan filan. Sonra e, bir an yemedi <laughs> arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Çok yoğundum çünkü. Halen daha yoğunum. Üretemem yani. Hani bana göre iş değil. Anneme hani teklif ettim. Annem dedi benim başıma iş çıkarma. Öyle kaldı yani. Alırsam hazır alırım. Üretenlerden alırım. Evet, bu da diğer bir şeyi. Bir kiloluk bir mamamız. Onun dışında bakın burada bir ton ürünümüz var. Bu bizim anasonlu kum. Ee, bunu gaga taşı yapımında kullanacağım. Kısa bir süre sonra hemen yapacağım arkadaşlar gaga taşını. Sadece hani bu tutturmak için teller var ya, plastik teller. Hani dışı plastik kaplı tellerden. Onlardan bir getireceğim. Onlar eksik. Bir de arkadaşlar pet bardak alacağım. Hani bardak çok eksik değil ama bir otuz tane falan çıkartmayı düşünüyorum. Çünkü şuradaki alçıdan bayağı bir çıkar. Şimdi şuradaki kuş kömürümü de göstereyim. Bakın bir kısmı da şurada. Şunun üstüne koydum. Buradaki güvercin e, kumu ve girit kumu karışık. Bu da normal girit kumu. E, şöyle bir şey yapacağım. Netleyelim bir. Şunu yakından siz de görün. Natural'in galiba bu. E, buradaki de normal benim buradaki abiden aldığım hobinin girit kumuyla karışık. E, şuradaki de zaten kömür. Bu da kömürün ayırdığım büyük geri kalanı. Çok farklı bir yapısı var ya. Şu an ışıktan yansıyor ama tam gösteremiyorum. Kapaklar da çok sert. Videoyu durdurmak istemedim. Böyle farklı bir yapısı var dediğim gibi. Bu da mamaya koyuluyor. Ee, onun dışında Allah bu ne ağırlık lan. <laughs> Evet, burası da böyle. Arka tarafta kalamar, pardon kalamar demişim. Daldarı var. Ee, kalamarları buraya aldım. Gaga taşlarıyla beraber aynı yere koyacağım. Onun dışında follukları falan buradan çıkartacağım arkadaşlar. Kırıklı kalamar kemiği var arkada. Şu kaplara falan bakmayın. Onların hepsi kalabalık. Ee, yeni saklama kapları alıp hepsini iç içe koyacağım. Bunu da şuraya koyabiliriz bence. Evet, durumlar böyle. Ee, burası böyle. Bu kızımın poposunda yumurta oluşumu başladı. Bilmiyorum fark ettiniz mi bakın. Görebiliyor musunuz? Bu da tam yerinde durmuş valla. Ee, gidip gidip yuvayı inceliyor. Yavaştan dağıtmış. Ee, bunlar burada kalsınlar çünkü yumurtlamalarını istiyorum. İnadı kırılsın istiyorum. Bu erkekle de eş tuttular. İlk eşi. Biliyorsunuz salmada anlaştığı ilk eşi. Ve e, bunlar eş tuttular. Bunları böyle ayırdım. Öyle söyleyeyim. Salmada baktım çok da güzel anlaşıyorlar. Dedim ayrı ayrı kalsınlar burada. Hiç saadetlerini bozmayalım. E, suluklarını takacağım arkadaşlar. Zaten ancak yeni ayırdım sayılır. E, bunlar da burada yumurtlayacaklar.
Dişi bayağı bir bakın tüy bıraktı yuvaya. Zaten bunun üzerine bir kremino, bir bu. Bir de şey, e, benim şuradaki dişim var ya, yumurtlama delisi. Biraz yağını eritip arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum e, ne olur ne biter ama. Şuradaki morum var ya, mor, mor erkek. Ona Kremino D F dişim var ya yuvada, onu ayarlayacağım. Bulut'un e, zaten takımını biliyorsunuz. Onlar e, eşler. Onun dışında Painted ve örtülü opalim şu oğlum. Sarı yüzüm ve e, Japonezim. Bu da burada çiftleşiyor. Onun dışında e, bakayım başka neler neler. Şuna bir tane eş alayım diyorum sarıya. Hani o iki takım gidecek. E, onun dışında buradaki e, Fallow'a buradaki kırmızı göz atacağım. Ne diyeceğimi unuttum. Rainbow'u da Lila ile eşleyip e, veya da ayrı ayrı göndermeyi düşünüyorum. E, M D F kafes gidecek. Buradan sadece bu takım kalacak ve e, sadece renk kuşları kalacak arkadaşlar. Başka hiçbir şeyi bırakmayacağım. E, ne Painted'ları ne başka bir şey, hiçbir şey bırakmayacağım. Aklımda birkaç kişiden e, takım almak var. Hani araştırıyorum. Piyasada çok güzel rainbow takımlar yakaladım. Ama şu an alamıyorum maalesef. Ne yerim var ne e, şu an için ona ayıracak bütçem var. Çünkü ben sağlam takımlara bakıyorum şu an. E, şimdilik yani dediğim gibi bunlar üç takım net. E, onun dışında dediğim gibi şuradaki tek dişiyi bile göndermeyi düşünüyorum. E, şov takımı göndermeyi düşünüyorum. Sadece jumbo yapayım diyorum. Şovları bırakayım. Sadece ve sadece jumbo. Hatta ve hatta şuradaki jumbo takıma kadar göndermeyi düşünüyordum ama şu anda piyasada çalışan takım bulmak zor. Şöyle yaparım. Üretimi bırakan biri bulursam eğer e, kan değişikliğine giderim. Hani öyle bir e, durum mevcut. Hani sizin de hani dediğim gibi merak ediyorsunuz. E, en azından merakınızı giderelim bu şekilde. Yani şu anlık aklımda olanlar bunlar. Mesela şov takımı, onun dışında geri kalan neler var neler yani. Hani mesela şuradaki lila, e, şu en alttaki takım bu, e, en azından erkeği, buradaki takım. Yani ben full göndermeyi düşünüyorum şu an. Neden diye soracak olursanız hem alttan takım yetiştireceğim. Ee, belki yani şu kırmızı gözü aslında hiç göndermek istemiyorum. Aşırı iri bir kuş. Ama gönderirsem de ona göre e, bilmiyorum, hareket ederim. Bir de çek takım kaç tane olacak? Hemen onu da bir hesaplayalım. Bulut'un ki, Mor'un ki iki. E, Lesring'i normal çekten saymıyorum arkadaşlar. iki. E, buradaki takım üç, arkadaki dört. E, başka bakayım takım var mı çıkacak? Yok, net dört tane takım var eğer yanlış saymadıysam. Ha bir de bu beş. beş tane be- çek takım çıkacak arkadaşlar ortaya. Bu sezonda inatlarını kıracağım. Sonraki e, sezonun nasipse tam anlamıyla yetişecek ki bakın beş takım böyle çıkacak. E, bunlardan da takım yetiştirmeyi düşünüyorum. Sarı D F'lerden takım çıkarmayı düşünüyorum. E, onun dışındaki takımlar benim elimde fazlalık oluyor. Her ne kadar dinamik takımlarda olsa fazlalık oluyor. Bunları zaten bugün çiftleşirlerken gördüm. E, bakalım.
Ne olacak? Ya belki şöyle de yapam- yapabilirim arkadaşlar. Şovları gerçekten artık şey yapmak istemiyorum ya. Hani hep araba üretmek istiyorum. Jumbo, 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 jumbo sürekli böyle. E, neden şovdan vazgeçtim derseniz de üst vasıf, yani e, hitap ettiğimiz kitle üst vasıf isteyen bir kitle değil. O nedenle yani hitap ettiğimiz kitle neyse biz ona göre hareket ederiz. O nedenle mesela Rainbow'a çok fazla rağbet varken hani tutup da bir e, yerli üretmek çok saçma olur. Benim e, üreteceğim kuşlardan biri mesela Rainbow. Çoğaltacağım nasip olursa hem kendi yavrularımdan hem e, dışarıdan alacağım yeni kanlarla çoğaltmayı düşünüyorum. Mesela bu takımın benim kalacak olan takımlarımdan. Bugün ikinciyi yumurtladılar. Kızımı görüyorsunuz. İkinciyi yumurtladı. Maşallah yatıyor da. İnşallah besler bakalım artık hayırlısı. Şöyle. Ee, buradaki kızım yuvaya girmiş, dağıtmış. Görüyorsunuz. Yani hani dediğim gibi belki e, bunlar bile gidebilir. Ama belli de olmaz. Mesela bu takım benim kalacak takımlarımdan. Görüyorsunuz. Yani yav-, verdikleri yavru iriliği çok tatmin edici. Renkler çok tatmin edici. Hani göndermem için herhangi bir sebep yok. Şimdi şöyle düşünüyorum. Buradaki kızım zaten bunların soyu. E haliyle yani oğlum da bunların soyu. E bu erkek de bunların soyu. E tutup da yani anaçları tutmanın bir anlamı yok. Ki buradan da ben e, bunların yavrularından da damızlık ayıracağım kendime. E Japones desen zaten bir takım. Bunu göndersem ne göndermesem ne. E, hani böyle aklımda hesaplamalar yapıyorum. Toplamda on dokuz takım olacak. E, şu an için düşündüğüm. dört takım buraya. E, altı takım da buraya. Yani şu an için on dokuz takımlık bir şey düşünüyorum. Acaba diyorum birazcık daha yükseğe mi yaptırsam? Hani şu hizayı ayarladım, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hani biraz daha yukarıya yaptırsam belki daha fazla kafes alabilme ihtimali olacak buranın ama gel gelelim ki e, o kadar da takıma bakabilecek gücümüz olacak mı ilerleyen günlerde? Şu ana göre hareket etmek istemiyorum. E, böyle bilmiyorum, planlarım var. E, inşallah bunlardan da yavru alırız. Benim amacım klasik renk değil arkadaşlar. Benim amacım farklı renkler. E, böyle değişik değişik mutasyonlar olsun istiyorum. E, sizler de zaten genel anlamda bu renk, bu tarz renkleri arıyorsunuz. Sizin isteğinize göre hareket ediyoruz. Başka bir şey değil. E, buraları da bir gösterelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Yani şu anlık ileriye dönük planlarım bunlar. Evet. Bunlarda daha yumurta yok. Ya dişinin poposunda bir yağ var. Yağ bezesi var. Muhtemelen ondan dolayı gecikiyor ama bir kitle geldi elime. İnşallah yumurtadır. Ee, bu dişi de ufaktan yumurta oluşmaya başlamış. Poposu açılmış. Yuvası boş. Ee, Şov şu anda yatıyor. Bulut'un dişisi dördüncüyü bıraktı. Şu an durum gayet iyi. Yumurtalar dolu. Ee, şu Lila'nın neyden kaynaklı bir saniye. Neyden kaynaklı bilmiyorum ama iki ve üç e, numaralı yumurtaları muhtemelen boş.
Popo tüylerini tekrardan kısalttım erkeğin. Lila'nın çünkü e, şu an kısa, erkeğin değil e, ve tam çiftleşemedi muhtemelen. E, Lila bazen üzerinden atabiliyor. Öyle bir durum olmuşsa diyerekten düşündüm. Zaten yumurtalarına da yatırmayacağım arkadaşlar. Tekrardan yumurtlatacağım. Sonrasında da kremini öyle deneyeceğim. Ancak zaten yavrular yetişir. E, bu tarafta da ay beslerken açtık. Vallahi kötü oldu. Neyse tekrar onlar girerler. Bu takım benim zaten kalacak takımlarımdan. Şu an dört tane yavruya bakıyorlar. E, dört yavru çok da bir şey değil. Bakın Bulut'un yavrusu bu. Bu da öyle. E, buradaki en baştaki gri kafalı olan krem şeyin. Burada Clearwing'lerin bebeği. Şöyle netleyelim. Geri kalan şuradaki bebek de, pardon özür dilerim. E, bu ikisi de kırıkların bebekleri. Clearwing yuk- yukarıdaydı. Bunlar ikisi kırıkların bebekleri. Şuradaki takımımızın bebeği. Biri albino D F, diğeri de morlu geliyor galiba. Şöyle bir gösterelim şurayı da. Anam. Senin anan beni yer. Gerçekten yer. Yavrumuzu çaldık ama. Bir saniye. Kaç bir kaç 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 kaç. Heh. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu an bir elimde telefon. <laughs> Göğsümde yavru. Bildiğiniz yavru kaçırma operasyonu. Ee, buradaki bebişimiz muhtemelen bende kalacak. Ve benim damızlığım olacak. Bunu da arkadaki mor erkeğime ayarlayacağım arkadaşlar. Mor spangle erkeğime bunu ayarlayacağım. Verme, vermeyi de düşünmüyorum. En azından painted'larında bende bir kanı kalmış olur. Şununla alakalı görüşüyoruz. Ee, <laughs> görüşmelerimiz devam ediyor falan. Ee, bu da arkadaşlar Clearwing'lerin az önce şaşırdığım bebeği. Az öncekiler kırıklarında, bu Clearwing'lerin doğru bebek bu. Ee, çözemediğim bir renk geliyor. Bakalım muhtemelen Spangle gelir. Diyeceksin Spangle'nin de neyini çözemedin? Takım çok sürprizli. Ee, bir anda Spangle deyip de başka bir renkle çıkabilir. O yüzden çözemedim. Ee, buradakiler bakayım rainbow'larımız violet geliyorlar. Artık hayırlısı Allah'tan. Elimle de çiftleşmeseydin iyiydi. Bu da arkadaşlar diğer bir violet bebeğimiz. Şöyle de parmağıma bir güzel kakaları sürüldü. Evet. Annemiz de güzel bir şekilde saldırmaya geliyor bize. Son olarak arkadaşlar şuraları bir açacağım. Buradaki bebeği aşağıya kaydırdım. Çünkü o annemize de e, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ağzına da tüy gelmiş bebişimin. E, şimdi arkadaşlar burada kaç tane bebek var? İki tane bebek var. Dört tane çıkacak. Şimdi bu dört tane çıkacağım. Burada da iki tane var çıkacak olan. Bakın koyduğum bebek bu, en sonki bebek. E, şimdi şöyle bir durum var. üç tane burada olsa, altı tane de orada olsa dokuz tane. Evet, dokuz taneye tek takım bakabilir ama şöyle de bir durum var. Benim buradan kaydırmak istediğim yavrularımız da var. E, haliyle şimdi en son yumurtanın üzerinden kaç gün sonra diğerleri yumurtlamaya başlamış. E, kaydıracaklarım hangileri? Onları bir hesap etmem gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bu anneme yavru baktırmak zorundayım. Kendisininki de dahil. E, kendisinin zaten bir tane falan yavrusu var, bakacağı çok fazla yok. Maalesef içinde ölmüşler. E, o yüzden diğer e, takımlarımızın mesela Lila'nın.
Lila'nın kaçındaymış mesela yumurtası, nasıl kaydırma yapıyorum onu da söyleyeyim. Bakın mesela bu yirmi dördünde yumurtlamış ya, en son yumurta mesela yirmi altısında. Bunun içinden de dediğim gibi hani şu, e, ilerleyen günlerde yavru çıkacak. Çıkacağı zaman diğerine hemen kaydıracağım. Ve bunlar tekrardan yumurtlayacaklar. Yani kırmızı göz ihtimalini arttıracağız. Peşine de e, kremino dişiyi fallova atıp Lila'yı rainbow'a atacağız. Ve olay kapanacak arkadaşlar. Olay böyle. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kutumuzun da açılışını yaptık. Mükemmel. <laughs> İçinden gerçekten salatalık çıkan tabletçiye benzedik. Ee, ama ürünlerimizi gösterdik en azından. Güzel ürünler geldi. Devamı da gelecek, buna emin olun. Mükemmel alışverişler yapmaya da devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Suluklarda son dakika söyleyeyim, bitmedi. Özellikle bekletiyorum. İçinde az su koydum. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.